Bir oylamayla başlayalım arkadaşlar. Finansal özgürlüğünüz var mı? Yorumlara lütfen var ya da yok yazın. Eğer tam emin değilseniz finansal özgürlük kavramını bir cümleyle açalım. Aslında biraz araştırırsanız üzerinde çok fazla tanım kavram var ama yani tek cümleyle özetin özeti şunu söyleyebiliriz bence. Gelirlerinizin sizi sınırlamaması olarak tanımlayabiliriz. Peki bunu neden istiyoruz? Çünkü finansal özgürlük yaşam kalitenizi arttırır, stresi azaltır, zamanınızı sevdiklerinize, tutkularınıza, yeni fırsatlara ayırma imkanı verir. Bu arada finans kelimesi, yani bu videoya tıkladığınızda acaba benimle ilgili değil mi? Çok teknik şeyler mi konuşacak gibi geliyor olabilir. Yani finans kelimesi çok böyle hayatınızın merkezinde olmayabilir ama bence on yaşından seksen yaşına kadar herkesin ilgilenmesi gereken, bilmesi gereken bir okur yazarlığı olması gereken bir konu. Çünkü herkes, bir insan yani hayal ettiği hayatı yaşaması için, hayal ettiği yerde olması için finansal özgürlüğe sahip olmalı. Yani bu konu bence bir şekilde kelime dağarcığınızda, hayatınızda olması gereken bir kavram. Bu videoda da size özgürlük verebileceğini düşündüğüm dört stratejimi anlatacağım. Rota dengede tutar. Bisiklettesin. Bisikletin üstünde dururken mi dengedesindir, sürerken mi? Tabii ki sürerken dengede bir akışta olursun. Hayat da böyledir. Durursan düşersin. Amacın, rotan varsa ilerlersin. Yani bisiklette de hayatta da dengeyi ancak ilerlerken sağlayabilirsin. Örneğin yurt dışında yaşama hedefin mi var? Bisikletin üzerinde öylece bekleme. Hemen bisikleti sürmeye başla. Hemen ilerlemeye başla. Hayale doğru ilerlemeye başla. Ne yap bugün? Hemen telefondan hiçbir şey sahip olmasan bile yapabileceğin şeyler var. Hemen birkaç insanı takip et örneğin. Nasıl bir bütçeye, nasıl bir finansa ihtiyacın olacak bunu yapabilmen için? Bunu hesapla. Orada gittiğinde yapabileceğin, becerebileceğin iş opsiyonlarını çıkartmaya başla. LinkedIn'de kendine bir profil oluştur. Her gün biraz güçlendir, güçlendir. Sonra bir ay sonra biraz böyle toparlandıktan sonra her gün üç dört o gitmek istediğin yerdeki iş yerine başvur. Ne olacak bunları yapınca? Bisikleti sürmeye başlayacaksın işte. Daha dengeli, daha sağlıklı yaşamaya başlayacaksın ve günü geldiğinde söz oraya varmış olacaksın. Peki finansal özgürlük yolunda nasıl bir rota oluşturabiliriz? Tabii ki en basit şekilde gelirlerini, giderlerini, borçlarını şöyle bir önüne al. Şimdi gider olarak her ay kredi kartını ödüyorsun, o rakamı da hatırlıyorsun muhtemelen ama kredi kartının dökümünü aldığında oradaki kategorileri falan nerelere para harcadığını toplayıp toplayıp hesapladığında cidden bazen insan çıldırıyor. Ya böyle bir konuya ben bu kadar paramı harcamışım bir ay boyunca falan diyor. Ya büyük resmi görmek için bunlar önemli. Nasıl bir hayat yaşamak istiyorsun? Nasıl bir çalışma yoğunluğu istiyorsun? Bunları düşün, zihninde canlandır. Lütfen unutmayın arkadaşlar. Böyle acayip bir fikir, bir fırsat, bir yaşam opsiyonu, bir seçenek, bir yenilik Akışta olan, bisikleti sürüyor olan, odaklı olan insanların zihinlerine takılır. Bir örneğin bir reklamdaki bir slogan, bir cümle ya da güzel bir video, YouTube'da yakalayacağınız bir video, sosyal medyada gezerken yakalayacağınız bir cümle, bir söz, bir söylem, bir insanın bir fikri, öyle lay lay lom takılan arkadaşlarınızın yanından geçer gider ama odaklı yaşıyorsanız, hayat bisikletini süren, akışta olan biriyseniz sizin zihninize takılır o. Bir söz daha, bunun lütfen not alın, hep de bilin, hayatın içinde kullanın. İyi ağaçtan şanslı dal çıkar. Fakirliğine çalışma. Fakirliğine çalışmak diye bir kavram var arkadaşlar. Sosyal medya, televizyonlar, reklamlar, afişler, yani karşımıza çıkan her şey bize şunu al, bunu al, al da al, satın al da al diyor. Özellikle Instagram'da kadın influencerlar sizi tabii ki çok çok sevdikleri için, böyle içlerinden geldikleri için günde yüz elli tane işte şu eteği al, şu kıyafeti al linkleri atıyorlar size. Ama özgürlüğüne sahip olamamış biri neden köleliğine azıcık azıcık mutluluk katmaya çalışsın ki? Bir örnek vereceğim. Reklam değildir. Hepsi burada Amazon gibi sitelerden olmasa da olur dediğin o kıyafetleri, o gereksiz ürünleri almayıp geçen yıl bu şirketlerin, yani Amazon'un, Hepsiburada'nın hisse senedini alsaydın dolar olarak, yani Nasdaq'ta, Amerikan borsasında bunu alsaydın, paran ne olurdu sence? yüzde iki yüz elli büyümüş olurdu. Hem de dolar, döviz olarak. Ben altı ay önce böyle ufak bir araba alacaktım kendime. Hollanda'dan on sekiz bin euroya. YouTube videoları da yapan, arabalardan anlayan bir arkadaşım iki bin yirmi beşte süper arabalar geliyor. Bu ara e, idare et, bir altı yedi ay sonra iki bin yirmi beşe girdikten sonra yeni modellerden alırsın dedi. İyi dedim ben de. E, ne yapayım o zaman? altı ay önce Mayıs ayında arkadaşlar Tesla hissesine yatırdım bu parayı, yani on sekiz bin euroyu. Bugün kırk üç bin olmuş. Ocak ayında belki elli bin olur. Çekeceğim ve o küçük dediğim arabadan çok daha böyle hayal ettiğim arabalardan birisini alacağım belki de. Örneğin bir yıl boyunca Starbucks'tan içtiğin kahveleri yarıya düşürsen, o tasarruf ettiğin miktarla Starbucks hissesi alsan birkaç yıl boyunca hayatına büyük etki edebilecek bir finansal özgürlüğüne kavuşmuş olacaksın belki de. Yani büyük düşün. Küçük oyuncu olma, küçük düşünme. Bu anlattığım bakış açısı böyle basit bir şeymiş gibi mi geliyor size bilmiyorum ama bayağı büyük bir şey <laughs> anlatıyorum arkadaşlar. Yani bunu benimseseniz sadece bu videoda bayağı hayatınızı değiştirirsiniz. Hayata bakış açınızı değiştirirsiniz. Bisikleti sürüyor olsanız bile o sürüşünüzü değiştirmiş olursunuz. Finansal okur yazarlık. Hemen şimdi, yani bu video bittikten sonra birazdan bitecek zaten. Telefonunuzdan, sosyal medyada hangisini kullanıyorsunuz artık, takip ettiğiniz beş, ya bu kişi olmasa da olur ya da bu sayfa takip etmesem de olur ya ama ne olacak dediğiniz beş sayfayı takipten çıkın.
Onun yerine size finansal okur yazarlık verebilecek, ekonomiden etraflıca anlayan, size ekonominin, finansın, parayı kullanmanın, ek iş seçeneklerinden, pasif gelir modellerinden bahseden beş yeni hesap takip edin. Ben farkındalık ve başarı alanında içerikler üretmek istediğim, yani size o konularda geliştirmek istediğim için tam olarak böyle ekonomi, finans alanında içerikler yani pek üretmiyorum. Çok nadir bu video gibi böyle videolar üretiyorum. Ama kendime yetecek stratejim var. Kendi finansımı güzel yönettiğimi düşünüyorum. Pasif gelir opsiyonlarım var. Yatırımlarım var. Paramı nasıl değerlendireceğimi biliyorum. Parayı benim için çalıştırmayı biliyorum. Ve bana ihtiyaç duymadan benim için çalışan sistemlerim var. Tabii ki kendimi bir öğrenci olarak görüp daima kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hayata da böyle bakmak gerekiyor. Diziler, siyaset, futbol çok vaktinizi alıyor ya. Yani üç aydır İstanbul'dayım. Çok fazla yeni dostla, arkadaşla, bizi tanıyan bizim ailede insanla tanıştım. Ya çok fazla vaktinizi alıyor arkadaşlar ya. Hele Türkiye'de. Yani Türkiye'deki dizi, siyaset, futbol, bunların dünyada çok da bir karşılığı yok aslında. Ya başka konu, tam olarak girmeyeceğim. Ama siz Türkiye'de eğer siyaset, futbol, dizi takip ediyorsanız siz siyaseti, futbolu, diziyi bilmiyorsunuz. Türkiye'deki versiyonlarını biliyorsunuz. Benzer şekilde telefonunuzu açın, iki tane oyun ya da neyse gereksiz, yani olmasa da olur uygulamayı silin. Onun yerine size bir şeyler katabilecek, finansal okur yazarlık katabilecek, böyle plan, disiplin katabilecek iki tane yeni uygulama koyun. Eşya değil, deneyim satın alın. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma, deneyimlere yatırım yapan bireylerin aynı miktarda parayı maddi eşyalara harcayanlara kıyasla daha uzun süre mutlu olduklarını gösteriyor. Hayatınıza eşyadan çok yeni deneyimler giriyor olmalı arkadaşlar. Paranız size eşya satın almak yerine bir şeyler öğretiyor olmalı. Paranız size bir şeyler keşfettiriyor olmalı. Yani parayı deneyimleriniz için çalıştırıyor olmanız gerekiyor. Ya bir koleksiyoncu gibi paraya bakmayın. Sanırım anlatabildim burayı. Yani param var. E, ne yapmak geliyor aklına? İşte şunu satın alayım, buraya koyayım. Onu satın alayım, oraya koyayım. Oradakini satın alayım, işte üstüme şurama giyeyim. Bu fakir kafası bence. En basitinden bir seyahate fotoğraf biriktirmek ya da buzdolabımıza yapıştıracağımız magnetler almak olarak değerlendirmeyip onu yeni perspektifler kazanmak olarak görmemiz gerekiyor. Ne kadar deneyimlere yatırım yaparsak, ne kadar kendimizi geliştirirsek, ne kadar finansal okuryazarlığımızı ilerletirsek finansal özgürlüğümüze o kadar yakın, yakınlaşırız. E, finansal özgürlüğümüzü de böyle entelektüel gözükmek için istemiyoruz değil mi? Gerçekten istediğimiz hayatı yaşamak için istiyoruz. Dolayısıyla eşyalar odağınızda olmasın o bisikleti sürerken. Deneyimler, kendinizi geliştirmek olsun odağınızda. Bu arada önümüzdeki günlerde bu videonun başlığına benzer ama özellikle böyle net iş fikirleri, ek iş gelirleri, pasif gelir modelleri anlatacağım bir video gelecek. Bir de son e, bir buçuk aydır çok popüler olmaya başlayan insanlar arasında dört yılda bir e, hype döngüsünü devam ettiren Bitcoin, kripto üzerine düşüncelerimi paylaşacağım bir video gelecek. Dolayısıyla bu alanlarla ilgileniyorsanız abone olmayı ve bildirimleri zile basıp bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Biraz sağlık sorunlarım var bu ara. Instagram'dan takip ediyorsanız biraz biliyorsunuzdur. iki bin yirmi beşin zaten çok az kaldı. Sizin için, hem sizin için hem benim için çok güzel, harika bir yıl olacağına eminim. Burası, yani kanalımız hem benim için hem sizin için çok daha faydalı ve eğlenceli ve gezmelerle dolu bir kanal haline dönüşecek. Katıl kısmını çok ihmal etmiştim. Önümüzdeki haftadan itibaren orada da canlı yayın videolarına, canlı sohbetlere, sorularınıza, hatta teknik sorularınıza da cevap vereceğim. Yani yurt dışı ile ilgili, taşınmayla ilgili, işte finansal olaylarla ilgili teknik böyle birebir sorularınıza da cevap vereceğim. Ve oraya da özel videolar yapmaya başlayacağım. Yani katılımı çok ihmal etmiştik. Oraya da başlıyoruz. Burada olduğunuz, beni hiçbir zaman yalnız bırakmadığınız, beni her zaman motive eden o güzel cümleniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bazen insan yoruluyor, bisiklete ara veresi geliyor ama böyle güzel bir ailenin, e, itici bir ailenin içinde olunca o bisiklete ya bir pedalda bir pedalda o akışa, o hayata devam ediyoruz. Evet, birkaç gün sonra yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.